Seyirciler, üniversite hazırlık maratonunda artık sona gelindi. Sınava bir haftadan az süre kaldı. Peki bu zaman dilimi nasıl değerlendirilmeli? İşte uzmanından altın tavsiyeler.
Çok çalıştılar, çabaladılar.
Uluslararası ilişkilerde gündem konusu haline geliyor.
Her şey hafta sonu yapılacak lisans yerleştirme sınavı için. bir milyonun üzerinde öğrencinin kaderini değiştirecek sınav için heyecan dorukta. Bundan sonra adaylar ne yapmalı?
Psikolojik olarak sınava hazırlanmalarına fayda var. En azından sınav olacak yerleri gezmelerine fayda var. E, ailelerle iyi bir şekilde zaman geçirmeleri söz konusu olabilir. Kaygıyı minimize etmelerinde fayda var. Başarılı oldukları anları hatırlayabilirler.
Peki son gün ders çalışılır mı?
Bir iki gün kala bırakılmasına fayda var. E, çünkü bazen konular karışabilir, heyecan oluşturabilir.
Artık konu çalışma faslı geçti çoktan. Ya deneme çözüyorum. Günde iki üç deneme çözmeye çalışıyorum.
Ailelerin takınacağı tavır da başarı için son derece önemli.
Ben senin elinden gelen her şeyi yapacı, yapacağına inanıyorum düşüncesini versinler. İşte senden şunu şunu bekliyorum şeklinde düşünceler onları kaygıya e, sevk edecektir. Bu gibi durumlardan kaçınmaları gerekiyor.